Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Minecraft serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şurayı şöyle yapalım. Niye böyle bir şey yaptığımıza dair hiçbir bilgim yok. Şimdi en son ne yapmıştık Minecraft Hardcore serimizde? Evimizi yapmıştık. Kapımızı falan filan yapmıştık. Sadece üst katımız kalmıştı. Şimdi adamızı ayarlamıştık. Hatta şöyle bir adayı düzeltelim. Adamıza bakalım. Evet, mükemmel bir adadayız. Tamam mı? Şu adanın şu karşı adaya köprü çekeceğiz. Şuraya köprü, buraya köprü. Her yere mükemmel projelerimiz var. Tamam mı? Projeler mükemmel. Sadece bunu icraata dökmemiz lazım. Şunları da bir kıralım. Bir adayı temiz yapalım. CTRL ile koşuyormuş. Şunları al, şu yapraklar ortalığı kirli göstermesin. Burası zaten düzelir. Ondan sonra yine şu yaprakları al bakayım. Al al al. Şunları da kır. Tamam. Adaya şimdi çeki düzen vermemizin zamanı geldi. Tamam mı dostlar? Şimdi bir bakalım evde eksik yediğimiz neyimiz var. Her şey tamam. Sandıkları mandıkları ıvır zıvırları buraya taşıyalım. Tamam mı? Şuradan envanterde neyimiz varmış? Hiçbir şey yok. Şunları kıralım. Biraz uzun sürecek, evet. Akşam oluyor zaten. Sıkıntı büyük. Aynen öyle. Kır bakayım şunu da. Bunu da kır. Tamam. Şimdi şunları kır. Bunun içi dışı toprak dolu zaten. Bayağı bir toprak var burada. Evet, alabildiğimizi aldık. Diğerleri sağa sola dağıldı. Onlar toplar şimdi. Bir içeriye bir sandığımızı katalım. Bir yaşam alanımızı yapalım. Sonra yatak matak derken yaşayacağız işte. Tamam mı? Bak. Önce çalışma masası. Çalışma masasını al. Sonra bunu al. Yatağımız nerede olsun? Kapıdan buradan içeri girdiğimiz gibi yataklar, iki tane yatağımız burada. Çalışma masası falan filan diyerekten şu şekil aslında mükemmel olur. Yatağı da buraya aldık mı mükemmel. Tamam, şimdi ocakları yerleştirelim. Ocak mocak ıvır zıvırlar burada olsun. Onların yeri burada olsun. Tamam mı? Şurada bir küçük aslında sandık orada, orası oradaysa, ocaklar oradaysa burayı da mı sandık yapsak? Aynen, dur bir tane daha sandık yapalım. Tahtamız var mı? Var. Mükemmel. Bunu değil, şunu ver. Evet, bir tane daha sandık yaptık. Sandıkların yeri bura. Tamam mı? Bu sandığa değerli eşyaları katarız yatağımızın yanında olduğu için. Buna da bütün ıvır zıvırlar katarız. Sonra alt tarafta veya sağ solda bir tane sandık odası yapacağız. Devasa büyük bir sandık kutusuna benzer bir sandık odası yapacağız dostlar. Tamam mı? Önce şu evimizi bir bitirelim. Bir dakika, biri söylemişti. Hangi tuştu la? Şimdi misal bunu böyle tek tek taşıyorum ya. Bunu hızlı bir şekilde atmanın bir tuşu vardı. Böyle pat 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 klavyeden basınca pıt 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 yolladığımız bir tuş vardı da hangisiydi acaba? Tek tek basalım harflere.
G, F, H değil, D değil. R, T, O, U, E, B, S, Tab. Böyle basınca yok. Bunlara böyle basınca yok. Enter, hayır. Bunun bir tuşu vardır. Ha, ben bunu yanlışlıkla elime almışım. Hangi tuşla aldım ben bu toprağı elime? Evet, ağaçlar toprağımızı birazdan ağaç da ekim işlemine başlarız. Bunlar burada kalsın. Evet, iki tane derimiz var. Bu değerli item kalsın. Yemek şurada kalsın. Çürük et kalsın. Bu hiçbir işimize yaramayacak, kalsın. Şunu şuraya kat. Kürek her türlü işimize yarar. Tahtalar, kürekler. Değerli item, cam. İşimiz bitti artık. Birazdan ağaç toplama işlemine başlarız. Hatta şunları da atalım. Şuradan gel bakayım şuraya. Şunu eritelim, belki bir işimize yarar. Şimdi dışarıdaki itemları da toplayalım. Evet, etrafta hiç zombinin olmaması çok tuhaf değil mi? Göremiyorum ben zombi mombi göremiyorum şu an. Adamımızın her yerinde ışık var galiba, ondan da olabilir, bilmiyorum. Dikkat etmedik. Ona bakarız. Şimdi şu ağaçları da şuraya katalım. Sonra tohumumuzu da katalım. Ekim işlemine başlayacağız. Güzel şeyler yapacağız. Şimdi bir tarlamızı da yapacağız kendimize. Bu da burada kalsın. Bunu eritmemiz lazım sadece. Onun içinde şu 10 tane tahtayı ver. Şuradan şu tavuğu da ver. Şuradan balığı da ver. Tamam mı? Sen şunu erit. Sen şu 3 balığı erit ama bir tanesi az gibi düşünüyorum. Evet. Böyle 10 tane, şuraya da 10 tane yeter. Kapıyı da kullanırız. Tamam. Önce al kapıyı yok et bakayım sen bir. Heh. Sonra buna devam et. Sen de oradan 2 tane ürettin. Güzel. Devam et. Bakın ne işimize yarıyor. Yeni tarif açıldı diyor. Tamam, onu bunu yapabiliyoruz. Craft table'dan kapı yapabiliyoruz. Bakırla şeyler gelmedi mi ya? Bak üretim kısmına gelsek. Bakır. Bakır bakır. Kılıç mılıç tahta falan, onların bakırı yok mu? Bakın bakırla sadece bunlar mı var dostlar? Allah Allah. Şimdi kapat bakayım bari. Ver bakayım 5 tane 5 tanedir. Sen de şuraya, yok 6 tane kalsın. Sen de şuraya katalım. Şu 10 taneyi geri yerine yerleştirelim. Şimdi bakalım bakırla neler varmış.
Bakırla sanırım yapılmıyor. Zırh mırh olayı daha gelmedi. Ben Java sürümdeyim. Bakırla zırh yapma olayı nereye gelmişti? Bedrock ama. Elimizde taş yok. Odunumuz az. Taşımız yok. Çok büyük sıkıntıdayız. Pişmiş balığımız var. Kömür meşalemiz var. Mükemmel. Tamam. Şimdi biraz riske gireceğiz. Tamam mı? Gidip maden yapacağız. Odun toplayacağız. Şurada maden deliği var. Görüyorsunuz zaten. Biraz riske girmemiz lazım. Çünkü ne odunumuz var, ne taşımız var. Hiçbir şeyimiz yok. Umarım ölmeyiz. Sanki bir yerden boğulmuş sesi duydum gibi. Zombi gelirse var ya, veya bir creeper, ne tek de öldük ha. Öldüğümüz gibi seri biter. Şuradan biraz odun alalım. Bunu çubuğa falan çevirelim. Bir crafting table falan yapalım. Zaten vardı ama neyse. Şunu kapatır mısın lütfen? Heh. Odaklanamıyorum. Ah, onu unuttum. Oradan direkt şey basınca şöyle shift miydi neydi, tab mıydı? Şey basınca topluyor direkt. Direkt topladığını biliyorum da o hangi buton da onu bilmiyorum. Tamam, iki tane daha kütük geldi. Güzel. Hatta şu kütükleri şey yapalım. Çevirelim. Şunları da şöyle biraz çubuk yapalım. Tamam. Şimdi neye ihtiyacımız var dostum? Taşa. Biraz da taş toplayalım şuradan. Ver bakayım şunları da bana, taş maş da lazım. Suya biri bir şey attı. Sesi duydunuz değil mi? Biri suya bir şeyler attı. Evet, taş kazmamız da kırıldı. Mükemmel. Yerleştir bakayım. Yap şunu. Ver şunu. Güzel. Şimdi bizim baltaya ihtiyacımız var. Ver bakayım şunu da. Mükemmel. Tamam, baltamız, kazmamız var. Şimdi toplayabileceğimiz kadar şuraya ben bir ışık atayım size, çok karanlıktır. Siz görmüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Toplayabildiğimiz kadar taş toplayalım. Sonra bir maden bulacağız. Ya da dur, direkt maden bulmaya gidelim. Değil mi? Aynen. Direkt madene gidelim. Ver bakayım şunu da.
Ver bakayım şunları. Heh. Evimiz de buradan çok güzel görünüyor ha. Maden bulalım, biraz maden yapalım. Bir demir çağına geçelim. Tamam mı dostlar? Ondan sonra gelip evin üstünü yaparız. Devamını bitirdi. Bak şurada okçu var. Hop hop hop, bu maden sıkıntılı. Bu madende su var. O madene girmeyiz. Şuradan böyle devam edelim. Şurada bir oyuk var. Bir şey yok burada. Sanırım burayı biz açtık. Evet, sabah oluyor yavaş yavaş. Ay dur, okçu. Okçu, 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 okçu sesini duydum. Şeker kamışı topla. Kendi madenimizi kendimiz mi yapacağız? Öyle mi görünüyor? Hazır maden sanki şurada var ya. Oraya mı gidelim? Gel. Sudan o tarafa doğru gidelim. Şurada at da var. Bunlar bize saldırmıyordu değil mi? Bunlar bize saldırmıyor diye biliyorum. Orada kömür de gördüm. Kömür de var orada. Şuradan. Aa, alt tarafı su. Umarım fazla gitmiyordur. Ananı. Kaç. Korktum amına koyayım. Bak bak hala atıyor. Hala utanmadan atıyor bir de. Öyle bir çıkış yok oğlum ya. Öyle bir çıkış yok ya. Tek miydi o? Ah. Öleceğiz, öleceğiz. Ay. Az siktir. Az siktir. <laughs> Bir kırıp bir okçuya nasıl öldük lan biz? Dostlar bu bir rüyaydı. Bu bir rüyaydı. Hemen uyanıyoruz.
Serimiz çok hızlı bitti. Çok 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 hızlı bitti. <laughs> Ne yapalım? Şimdi bir dakika, düzenle, yeni dünya, seçili dünya oyna, yeni dünya oluştur. Düzenle diyelim. Yedeğini oluşturalım. Bir kopyasını oluşturalım. Bakalım kopyasına <laughs> girebiliyor muyuz? Bir dakika. Tekrar oluştur. Tekrar oluştur desek sıfırlayacak. Yeni dünya oluştur. Seçili dünya oyna, düzenle. Yedek oluşturduk. Yedeği yaptık, yedeği. Yedeği nasıl gireceğiz? Yedeği oluşturduk ve iyileştirdik. Ve hala ölüyüz. Evet dostlar. Çok kısa sürdü, farkındayım. Kaç dakika olmuş? <laughs> 10 dakika oldu. <laughs> Seri burada bitti. Maalesef seri burada bitti. Geri nasıl döneceğimize dair hiçbir bilgim yok. Baksana ya, şu aşağılara daha gidecektik. Daha madene gidecektik. Biz niye gaza geldik ya? Ah be. Kötü oldu. Ondan ne yapıyoruz biliyor musun? Part 2 çekeceğiz. Yeni dünya oluşturacağız. Part 2'den devam edeceğiz dostlar. Bak yenisini oluşturduk, tamam mı? <laughs> Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.